Merhabalar arkadaşlar. Bugün Rotate aracını göreceğiz. Rotate aracının kısa yolu Q tuşudur. Rotate aracı cisimleri, nesneleri ya da kenarları döndürmeye yarayan bir araçtır. Birkaç tuş özelliği vardır. Bu tuş özelliklerini görelim. Şimdi ben Rotate aracını tıkladığımda solda görüyorsunuz. Yüzeye getirdiğimde, başka bir yüzeye getirdiğimde otomatikman o yüzeye snaplenir. Oraya tutunur. Bunun dışında alt tuşuyla şöyle bakarsanız bir nesneye geldiğimde alt tuşuyla şurada noktalara yaklaştığım an köşe noktalar oluyor bu. Bulanık hal alır. Yani şeffaflaşır cisim. Bu noktaları değiştirebilirsiniz. Şu an köşe noktaları işaretleniyor. Şöyle üzerinde durursam daha rahat görürsünüz. Köşe noktalarına dikkat edin. Yuvarlaklar atıyor. Bu noktaları alt tuşuyla değiştirebilirsiniz. Alt tuşuna bastım. Bu sefer yüzey merkezleri ve midpointleri seçti. Tekrar bastım. Gittikçe farklı seçenekler size sunuyor. Alt tuşuyla bunu değiştirebilirsiniz. Alt tuşuna basarak hızlıca değiştiğini görebilirsiniz. Şimdi bu aracı kullanırken Shift tuşuna basarak eksenleri kilitleyebilirsiniz. Nasıl yapacağız bunu? Mesela dikkat edin. Bir kere bastım, tıkladım ve tıkladığınız an eğer mavi ise seçiminiz, dikkat edin zeminde mavi daire var. İletki gibi, açı ölçer gibi. Bu size açılı olarak yönlendirmenizi sağlayacak cisminizi. Şöyle ikinci tik noktasını buradan alabilirim ve bu noktayı şöyle ikinci tik attıktan sonra hareket ettiğimde gördüğünüz gibi etrafına döndürebiliyorum. Peki ne kadar döndüreceğim? Başlangıç noktasıyla bu tarafa doğru sağ alt köşeye dikkat edin. 70 derece dönsün istiyorum. 70 enter dersem bu tarafa 70 derece dönmüş olur. İstersen bunu değiştirebilirim. Tekrar hiçbir yere dokunmadan 45 enter dersem 45 derece gelir. 25 enter dersem de 25 derece gelecektir. Peki zeminde döndürmek kolay, hemen yapışıyor diyelim. Yapışmadığı zaman ne olacak? Herhangi bir yüzeye ya da istediğim noktaya Shift tuşunu kullanabilirsiniz. Yine burada. Örneğin üst yüzeye değil de şöyle farklı bir nesne çizelim. Bu nesnenin de eğimli olduğunu varsayalım. Şöyle push kapattık. Grup yaptık. Şimdi bunu ben çevirmek istiyorum ama bu düzlemde çevirmek istiyorum. Şuradaki düzlemde. O zaman ne yapıyorum? Çıktım dışarı gruptan. Aracımı alıyorum. Şu an siyah renge döndü. Sol tarafa gelirsem yeşil oluyor gördüğünüz gibi. Sağ tarafa gelirsem kırmızı oluyor. Yani eksenlere göre hareket ediyor. Burada belirsiz bir eksen olduğu için siyah gösterir. Shift tuşuna basarsanız artık bu eksende döndürme yapabilirsiniz. Tıkladım ve bu eksende ne yapabiliyorum? Açılı bir şekilde döndürme işlemi yapabilirim. Ok tuşlarıyla bu eksenleri kilitleyebilirsiniz. Mesela buradayım diyelim, zemindeyim ama ben bunu seçtim cismi ve Araca geldim. Şu an seçili objem, dikkat edin. Zemine geldiğimde buradan döndürmek istiyorum. Ben burayla uğraşmak istemiyorum. Buradan döndürmek istiyorum ama bunu dairesel olarak döndüreceğim. Zemin mavi değil de örneğin yeşil olsun istiyorum. Sol tuşa bastım. Yani ok tuşuna bastım. Yukarı ok tuşuna basarsam mavi zeminde döndürür. Sağ ok tuşuna basarsam gördüğünüz gibi kırmızı eksende döndürme yapacaktır. Biz yeşil eksende döndürelim. Boşluğa tıklıyorum ve buradan herhangi bir mesafede başka yeri seçemiyorum zaten. Tıkladığım an bakın ne yapıyor? Bu başlangıç noktasına göre bunu çevirebiliyor. İstediğim gibi. Başlangıç noktası önemli. Buradan alırsam, maviden alırsam bu mavinin etrafında dönüyor. Kırmızı yapalım şimdi. Sağ tuş yaptım ok tuşuyla. Kırmızı ve ne yapabiliyor? Bu şekilde döndürebilirsiniz. Bazen de hiçbir yere kilitlenmeden siz kendiniz ayarlamanız gerekir. Bunun için de sol tuşa tıklıyorsunuz ve elinizi sol tuştan çekmiyorsunuz. Ve sürüklemeye başlıyorsunuz mouse'u. Dikkat ederseniz burada kırmızı eksenden ayrılmıyor. Sebebi az önce kilitleme yapmıştık kırmızı eksene. Onu bir yok edelim. ESC'ye basalım. ESC'ye bastık. Şimdi şöyle basılı tutup çeviriyorum. Bakın ne oluyor? Farklı farklı yerlere tutunabiliyor. Şu an sol klik çekmedim elimi. Sol klikten yakalarsa renkleri veriyor. Yakalamazsa da farklı bir koordinat veriyor. Şu an siyahta mesela diyelim. Bu açıda döndürmek istiyorum. Hemen bıraktım. Şu an bu açıda bıraktım ve diyorum ki şunu şöyle döndüreyim. Bakın ne oldu? Bu eksende o noktayla beraber cismi döndürebiliyorsunuz. Siyah olursa şekil dediğim gibi belirsiz eksenler oluyor. X, Y, Z'nin dışındaki eksenler. Shift eksene kilitler. Alt yani aşağı tuşuyla aynıdır. Shift ile aşağı ok tuşu aynı işlevi görür. Aşağı ok tuşundan devreden çıkmak için örneğin aşağı ok tuşuna bastım. Kilitlendi şu an. Sadece bu yüzeyde döndürecektir soldaki nesneyi. Tekrar başka bir yüzeye kilitlemek istiyorsanız belirsiz bir yüzeye, örneğin şuradaki yüzeye kilitlemek istiyorsanız aşağı tuşuna ya da shift tuşuna basarak da burada bu eksen etrafında döndürebilirsiniz. Yüzeylerde çevirme işlemi yapabilirsiniz. Seçtim tüm nesneyi ve ne yönde çevirmek istiyorum? Ok tuşlarıyla ayarlıyorum. Bakın ok tuşlarıyla kırmızı benim için yeterli diyorum. Çevirdim, tıkladım. Baş kısmına tıklayıp yüzeye de tıklayabilirsiniz. Yani illa bu noktaya değil de şöyle yapalım. Tekrar gösterelim. Tıkladım, ayarladım önce eksenimi kırmızıya, sonra tıkladım. İkinci tık kenar üstünde olsa yeter. Şöyle çevirdim. Ve açımı yazıyorum. 45 derecelik bir açı sağ tarafta yazdım. Enter dedim. Gördüğünüz gibi 45 derecelik bir açısı oldu. Yine burada açılı bir şekilde kenarları döndürebiliriz. Örneğin bu kenarı Döndürmek istiyorum zeminde. Maviyi gördüm. Zemin çünkü maviydi. Buradan alıp örneğin 40 derece çevirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 40 derece ne olmuş olur? Çevrilmiş olur. Yine şunu ve şunu, yani birden fazla noktayı seçip de döndürebilirsiniz. Ama diğerleri tabii buna göre hareket edecektir. Şu an zeminde iki tane kenarı seçtim ve çevirmeye başlıyorum. Birinci klik, ikinci klik, konumu ayarlar. Yani nereye göre çevireceğim? Başlangıç noktası neresi olacak? Başlangıç noktası burası olsun. Ve çevirmeye başladığımda gördüğünüz gibi diğer kenarların buna adapte olduğunu görebilirsiniz. Bu döndürmeye adapte olacaktır. Yine bunu yukarı kaldırmak istiyorum örneğin. Hemen tıkladım. Ve hangi eksende kaldırmak istiyorsam bunu o ekseni ok tuşlarıyla ayarlamam lazım. Sol ok bastığımda benim için yeterli değil. Sağ ok belki yeterli olabilir. Bunu da bir çevirelim. Geldik. Şöyle tıkladık. Bir saniye. Şöyle. Basılı tutuyorum. Basılı tuttum. Ve şu eksene kilitliyorum. Bakın. Silik bir şekilde gözüküyor. Şu an sol klikte elim. Çekmedim geri. Biliyorsunuz siyah noktaları ayarlamak için, siyah eksenleri ayarlamak için belirsiz eksenlere basılı tutmak zorundasınız. Buna dikkat edin. Basılı tuttum ve şu orta çizgiye ayarlamak istiyorum. Orta çizgiye. Şöyle geri alalım. Basılı tuttum. Oynatıyorum biraz mouse'u ve bu noktayı seçiyorum. Seçtim. Şimdi bana diyor ki bunu çevir. Şöyle bakın açıya göre döndürebilirim. Şurada yakalama yeri var iletkide. 15-15 yakalayacaktır. Burayı diyelim ki 45 derece dönsün. Fazla mı oldu? Aşağı doğru gitti sanırım. Tekrar yapalım. Tıkladım. Şu noktayı yukarı doğru kaldırıyorum. Ne kadar kaldıralım? 45 derece kaldıralım. 45 derece olmuş oldu gördüğünüz gibi. Açıyı ayarlayabiliyor. İsterseniz buradan da bunu yapabilirsiniz. Tekrar seçtim. Basılı tuttum ve bu ortadaki mavi çizgiyi eksen alıyorum. Yani bunun etrafında katlama işlemi yapacağım. Kağıt katlama gibi düşünün. Burayı seçtim. Artık katlama işlemine başlayabilirim. Bu taraftan bu tarafa doğru örneğin şu şekilde bırakabilirim. İstersem açıda girebilirim sağ alt köşeden. Yüzeyleri döndürebiliriz. Örneğin buradaki yüzeye geldim. Aracımı seçtim ve herhangi bir noktadan, merkezden de olabilir. Bir klik atıp ikinci klikte ekseni belirttim ve döndürmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde döndürebilirsiniz. Yine Hepsini seçtim. Bakın buradaki yüzeylerin hepsini seçtim. Ve Q tuşuna basıp şöyle çevirebilirim. Bu işlemleri burada da yapabiliyorsunuz. Bir silindirin üstünde de yapabilirsiniz bu şekilde. Evet. Buradaki nesneleri seçiyorum. Yani şöyle bakın sağdan sola seçtim. Bunları da seçmemeye çalışacağız tabi. Şöyle yapalım. Sağdan sola tamamını seçtim. Aşağıdaki nesne seçilmiyor çünkü kilitli arkadaşlar. Yani zemini kilitledim. Kilitli nesneler seçilmez. Rotate aldım. Bu noktadan tuttum. Bu eksende çeviriyorum bakın. Rahatlıkla döndürebilirsiniz. İsterseniz burayı böyle seçip sadece bu yüzeyi seçip şöyle çevirebilirsiniz. Diğerleri de tabii etkilenecektir. Buna dikkat edin. Döndürme ve çoğaltma işlemleri. Nesneyi seçtik ve bu daire etrafında kopyalamak istiyorum bunu. Bu bir sandalye de olabilir. Merkeze tıkladım. Mavi eksendeyken şu an. Nesnemin ortasına geldim. Şu kısmına ve kontrol tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bak şu an böyle yaparsam, kontrole basmazsam sadece kendini taşır. Dairesel olarak hareket ettirir. Ama kontrole basarsam dikkat edin. Kontrole bastığım an artı tuşu çıktı rotate aracının kenarında. Bu kopyasını alır demektir. Şimdi ben bunu bir tane buraya kopya aldım. Dedim ki bundan kaç tane olsun bu şekilde yazmaya başlıyorum. Sağ alt köşeye dikkat edin. Mesela 10 tane diyelim. 10 çarpı dediğimde o eksende 10 tane sıralar. Fazla geleni silersiniz. Mesela şu arkadaş fazla gelmiş son kısım. Silersiniz. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da bakın şu şekilde yine merkeze gelip merkeze geldim. Bunu işaretledim ve kontrol tuşuna basıyorum. Kontrol tuşuna bastığımda zaten artı işaretiyle beraber kopyalamaya başladı. 360 yazarım arkadaşlar sağ tuşa. Dikkat edin sağ alt tarafa. Şöyle buraya gelmesi için. 360 dersem bu noktaya gelir. Bu noktaya gelmesi için 360 yazıp enter diyorum. Burası çok önemli. Dikkat edin. Nokta. 360 dedim. Şu an o ilk nesnenin üstüne attı onu. Şöyle bir şey yapacağım. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Ve buraya ilk nesne ile son nesne arasında yani 360 derecelik alana toplamda kopyaladığımla beraber 5 tane atsın diyorum. 5 slash diyorum. Kopyaladığımla beraber 5 tane atacak eşit aralıklarla.
5 tane atmış oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bir de nesnenin üzerinde var kopyası. 2 tane var o mavinin olduğu yerde. 5 olmuş olur. Siz isterseniz bunu 12 slash yaparak toplamda 12 tane olmuş olur kopyalanan, ama tabi orada 11 tane var. Bir tanesi nesnenin üzerinde olduğu için. Bu şekilde 3 slash 7 slash 12 slash gördüğünüz gibi 15 slash bunları ne yapabilirsiniz? Eşit eşit mesafede dağıtabilirsiniz. Mesela ne diyelim? Ben buraya duvar yapabilirim mesela, değil mi? Dairesel bir duvar yapabilirim. Şurada olduğu gibi bir taş olsun. Bunu taş olarak kabul edin. Buradan tuttum ve artık kendi elimle görsele göre kendim boşluk bırakabilirim. Şöyle bir boşluk olsun istiyorum. Evet. Ve kaç tane olsun? 20 diyelim. 20 çarpı dediğimde fazla geliyor. 19 çarpı diyelim. Çarpı dediğimizde biliyorsunuz o arayla, o mesafeyle toplamda 19 tane atmaya çalışır. 19'da fazla mı geldi? 18 diyelim. Evet. Şurada bir fazlalık vardı. Onu da halletmiş olduk. Tabii yine ayarlayabilirsiniz bu kısmı. Biraz fazla açıklık oldu. Bu sadece bir örnek. Şimdi ne yapıyorum? Bunları seçiyorum. Şöyle soldan sağa seçtim. Ortakini kaybedelim. Bunu istemiyoruz. Ve şöyle kapattık. Şimdi biraz bunu yukarı aldığımızda şöyle yukarı doğru alalım bir. Aldık. Biraz da yukarı kaldıralım. Tekrar mavi. Yukarı ok tuşuna basarsanız maviye kilitler. Yani yukarı doğru kilitler. Bunu biraz rotate yapalım. Yani üst üste geldi taşlar. Taşlar şöyle şaşırtmalı gelsin. Merkezden yuvarlakla şöyle döndüreceğim. Bunu da buradan ayarlıyorum. Tıkladım. Şöyle ortaya gelecek şekilde hemen hemen ayarladım. Şimdi hepsini seçtim. Bunları devre dışı bırakıyorum Shift ile. Seçme araçlarından çalışmışsınızdır bir önceki derslerde. Ve yukarı doğru atıyorum. Yukarı atınca sınıra koydu. Yani 14 santime koydu. Ben 14 santim değil de 15 santim olsun istiyorum. 15 enter diyorum. Şimdi bu şekilde yukarı doğru taşısın isteyeceğim. Bu şekilde 14,5 yapalım hatta çok. 14.5 miydi? Evet, bu uygun, 14,5 yapalım. Şimdi bu şekilde yukarıya doğru 10 tane kopyalasın. 10 sağ alt köşeye dikkat edin, çarpı yaptım. Çünkü sürekli bu şekilde kopyalayacak. Enter'a tıkladığım an ne yaptı? Duvarımızı kale duvarı gibi oldu.
Yapmış olduk. Geldik bu arkadaşlar. Burada ters bir masa var. Yani masanın üstü aşağıda kalmış. Ben burada birkaç uygulama yapacağım. Bunu make group yaptım. Make group. Ve sağ tarafa move ile bir tane kopyasını aldım. Bu tarafa. Ve bunu rotate etmem lazım. Bu tarafa dönmesi gerekiyor. Sağ tarafa. Bunu tabii ki rotate aracıyla şöyle çevirebilirim. Şimdi buradan tuttum. Tabii zemin mavi olmalı arkadaşlar. Az önce kırmızı oldu. Bakın şu an olduğu gibi mavi olması için yukarı ok tuşuna basıyorum. Kilitlendi şu an maviye. Buraya tıkladım. İkinciyi buraya tıklayıp çevirdim. 180 derece dönse yeterli diyorum. 180 enter dedim. 180 derece döndü. Taşıma işlemini düzgün yapalım. Şuradan alalım. Şuraya getirelim. Evet. Biraz da içeri doğru itelim. Bunları ölçülü yapabilirsiniz. Ben ölçüye bakmıyorum. Şu an rotate aracına bakacağım. Ve bunların hepsini seçiyorum. Şunu ve şunu, alttaki taşıyıcı elemanları seçip şimdi rotate aracına geliyorum. Rotate aracında şöyle kontrol tuşuna basarak kontrol tuşuna bastım. Kopyasını tam bu merkezden şöyle alıyorum. Nereden aldığınıza dikkat edin. Bakın sağ tarafı kaydı. Onu düzeltebilirsiniz. Şöyle kendiniz move aracıyla çekebilirsiniz. Şimdi bunu hepsini seçeceğim. Tek tek seçtim. Bunu da seçtim. Make group yapıyorum. Şu arkadaşı unuttuk. Make group dedik. Ve bunu rotate etmem lazım. Ne demiştik? İsterseniz manuel olarak şu şekilde bakın sağ ok tuşuna basarak kırmızıya kilitledim. Şuradan şöyle çekip kaç derece? 180 derece çevirsek yeterli. Sağ alt köşeye dikkat edin. 180 enter dedim. Ve masayı move tuşuyla yine V, W, V tuşuna basarak şöyle yukarı doğru taşıdık. Yeterli herhalde. Şöyle sandalyemizi move tuşuyla seçip şöyle bu tarafı yerleşsin. Şimdi bu sandalyeyi bunun etrafında döndürmek istiyorum. Rotate aracını aldım. Merkezi bulmam lazım. Şöyle şu an gösterdi. Köşeye gelince merkezleri gösterir dairede. Bulamadıysanız buraya alıp bunu seçip bakın o taraftan yapacağım bunu. Bunun hizasında. Tabii biz daireyi seçtik yanlışlıkla. Şöyle merkezi bulduk. Sandalyeyi seçtikten sonra çevirmeniz gerekiyor. Şu an ne yapıyorum? Dikkat edin. Sandalye etrafı, masa etrafında döndürebiliyorum. Kontrol tuşuna bastım çünkü. Hemen şöyle yapıp 360 diyeceğim. 360 enter dediğimde sandalyenin üstünde kopyasını aldı. Bunlardan 5 tane olsun diyorsam 5 slash, 6 tane olsun diyorsam 6 slash. Gördüğünüz gibi son kısmı da delete ile, sadece delete'ye basmanız yeterli. Bir tane obje olacaktır burada. Gördüğünüz gibi bir tane oldu. Çünkü seçiliyken sildik. Böyle yerleştirebilirsiniz. Bakın burada bir şeklimiz var. El yordamıyla çizilmiş. Bunu yine rotate yapabilirim. Merkezden tuttum. Zemine paralel. Kontrole bastım. 30 derece açı girdim. 30 derecelik bir kayma yapsın ve bundan toplamda 30 tane olsun desem ne olur acaba? 30 çarpı dedim. 50 çarpı dedim. Evet. Şekliniz ortaya çıkıyor. Şekil yapabiliyorsunuz rotate'le. Yine burada da bir şeklimiz var. Bunu da seçelim. Rotate edelim. Merkezden tuttum yine mavi eksende, zemin ekseninde yani. Kontrole bastım. Göz ayarına göre ya da bir açı girerek de yapabilirsiniz. Örneğin tekrar 30 giriyorum. 30 çarpı diyorum sonra. 30 çarpı diyerek bunlardan 30 tane kopyalamasını istiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada da şeklimiz ortaya çıktı. Bunu da yapalım. Hazır çizmişken aldık. Kontrole bastık. 20 derece diyelim bunda. Bundan da 30 çarpı diyelim. 20 derece attı. 30 çarpı 30 tane atmış olur. Şekliniz çıkmış oldu. İşte dişli yapacaksınız burada. Bir komponentimiz var. Sevgilinize görebilirsiniz. Şurada bir dairemiz var. Şimdi bu komponenti şöyle buradan merkezi buluyorum. Şöyle daireye geldim. Merkezi buldum. Objem seçili. Komponentim ve taşımaya başlıyorum. Ne demiştik? İşte 360 deyip enter dersem araya yerleştirme yapıyorum şu an. Kaç tane olsun? Mesela 8 tane. 8 slash deyip enter yaptığımda 8 tane olmuş olur. Yine şu arkadaşı da kopyalayabilirim. Şu arkadaşı. Ve onu da yine buradaki merkeze göre kopyalayalım. Geldik. Kontrol tuşuna bastık. Ve bunu şöyle çeviriyorum. 360 enter dedim ama bundan kaç tane olsun? Bundan da 5 tane olsun. 5 slash dersem sağ alt köşede 5 tane yapmış olur. Bundan. Şimdi gelelim komponentler biliyorsunuz. Birinde yaptığınız işlem hepsinde oluyordu. Evet, bunu yaptık. Diğerleri de oldu. Şimdi burada orta kısımları silelim. Şunları. Üzerine boşlukları silelim. Dişli gibi düşünün arkadaşlar. Ne yaptık? Şöyle. Dişli sayısını arttırabilirsiniz tabii. Yine burada bakın böyle bir line'ımız var. Çizmişiz. Bu line'ı kopyalayabilirim. Bir Merkeze aldım. Kontrole bastım. Buraya getirdi. Bundan kaç tane olsun istiyorum? Bundan 20 tane olsun istiyorum. 20 çarpı dedim. Yeterli mi? Hayır, yetmedi. 40 çarpı. Tabii biz bununla uğraşmamalıydık. 360 da ayarlamamız gerekiyordu. Onu da söyleyelim. 360 dereceyle. Şimdi şu pozisyonda, paralel pozisyonda bakarken sağdan sola seçim işaretini yapıyorsunuz. Yani seçim tuşuyla bütün çizdiğiniz line'ları, kopyaladığınız line'ları seçiyorsunuz. Yine Move tuşuna basıp, Move tuşuna, kontrole de basıp şuradan alıp herhangi birinin eksenini bırakın. Kaç tane istiyorum bundan? Örneğin 50 çarpı 50 adet olsun, bu şekilde ilerlesin. Gördüğünüz gibi böyle tel kafes gibi görüntü oluşturabilirsiniz. Bunu da geri alalım, sahnemiz kasmasın. Şimdi burada bir merdiven yapacağız. Örneğin yine komponent bir malzememiz. Sağ tuş, dikkat ederseniz komponent. Çünkü merdiven basamakları hepsi aynıdır. Yani birinde yaptığınız işlem diğerinde de olsun istersiniz. Tekrar tekrar yapmamak için. Yine bunu seçtik ve merkez noktasını bulacağız. Şöyle kenara gelelim. Merkez noktasını buldu. Tıkladım ve şöyle kontrol ile çoğaltıyoruz. 360 yazıyorduk, hatırlayın. 360 sağ alt köşede enter. Üstüne geldi şu an. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Sadece yazacağım şu. Kaç tane olsun? Kaç basamak olsun? Örneğin 20 slash dersem 20 tane basamak atar. Şu an 20 tane uygun mu? 21 yapalım. 21 slash. Aradaki mesafeye bakarak, şuradaki mesafeye bakarak konuşuyorum. 22 slash yeterli herhalde 22. Ve son olarak delete'ye basıyorum ki son seçilen fazlalık olan silinsin. Başlangıçta seçilen daha doğrusu. Şimdi geldim bunları push pull aracıyla yukarı kaldırıyorum. Şöyle yukarı kaldırdığımızı varsayalım. Bakın burada oluştu. Bunların hepsini seçmem lazım. Soldan sağa seçtim. Seçilmeyenleri de manuel olarak kontrolle seçim yaptım. Ve yukarı doğru taşıyorum bunları. Yukarı taşıdım. Şu mesafe yeterli. Kaç tane olsun bundan? Kaç basamak olsun? Atıyorum. 17 basamakta çıktım diyelim. 17 çarpı dedim. Toplam 17 basamak olmuş oldu. İsterseniz 15 yapalım. Fazla oldu çünkü. 15 çarpı diyorum. Değiştirebiliyorum yani. Evet. Şimdi nereden başlayalım? Basamağa şuradan başlayalım. Çıkış yapacağız ya biz. Şuradan çıkalım. Birinci basamak, ikinci basamak böyle seçiyorum. Bir üst basamağa geldim. Diğerleri beni ilgilendirmiyor.
Şöyle birer basamak atlayarak gidiyorum. Kontrolle yapıyorum bu arada bunu. Mesela yanlış seçerseniz Shift'e basıp bunu seçimden çıkarabilirsiniz Shift ile beraber. Tekrar kontrole basıyorum. Bunları seçim araçlarında görmüştük. Evet, son basamak da burası. Şimdi ben burada fazla olanları, şu an seçeceklerim mavi. Yani ben maviler üzerinde yürüyeceğim çıkarken. O zaman diğerlerini silmem gerekiyor. Biliyorsunuz Shift aracı seçileni seçilmez hale getirir. Seçilmeyeni de seçilir hale getirir. O zaman ben bunları silmek istemiyorum. Yani mevcuttakileri silmek istemiyorum. Şöyle sağ tuş yapıp bakın lock yapabilirim, kilitleyebilirim. Şu an bütün merdivenler kilitlendi. Silmek isteseniz dahi silemezsiniz. Soldan sağa hepsini seçin. Şu an kırmızılar seçilmedi. Delete'ye basarsanız sadece maviler silinecek. Çünkü delete lock kısmını silemez. Yani kilitlenmiş kısımları silemeyecektir. Delete yaptığımda sadece buradaki merdiven basamakları kalacaktır. Delete ile sildik. Şimdi ne yapıyorum? Detay veriyorum merdivenlere. Örneğin tabii ki hepsini seçip tekrar unlock yapmanız lazım arkadaşlar. Şöyle seçip sağ tuş unlock, yani kilidi kaldırmanız gerekiyor. Geldim. Dedim ki korkuluk yapmak istiyorum. Buradan tıkladım line ile merkeze, yüzeye. Ok tuşuna, yukarı ok tuşuna basıp kilitledim. Kaç santim yukarı çıkmak istiyorum? Atıyorum 50 santim yukarı çıksın. Öyle değildir. Normalde 80'dir. Fazla yapmayalım diye bu şekilde yaptık. Şimdi buraya bakın. Şurada bunun aynısı burada da var. Biliyorsunuz kardeş. Bunlar komponent deyince ikiz oluyor. İkiz kardeş. Aynısı bunda da var. Buraya tıklayabiliyorum. Bak aynısını diğerlerine de atacak. ESC'ye bastım. Şimdi buna detay vermek istiyorum. Ve çember aracımı alıp daire aracımı şurada bir tane korkuluk detayı ekledim. Bunu siz detaylı yaparsınız. Ve profilimi seçtim. Şuradaki gidecek yolu seçtim. Profile tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik şöyle hepsini seçip, daha doğrusu sağdan sola sadece korkuluğu seçiyorum. Sağdan sola korkuluğu seçtim. Sağ tuş yapacağım. Reverse face. Yüzeyleri ters çevirdim ve düzeldi. Gördüğünüz gibi buraya kadar ne yapacak? Otomatik hepsini de yaptığınız için olmuş olacak. Şurada bir sıkıntı var. Sebebi ne? Seçerken yanlış seçim işlemi yapmışız. Yani bir üsttekini seçecekken bir alttakini seçmişiz az önce. O zaman onu biraz yukarı kaldırın. Şuradan referans alabilirsiniz. Şöyle. Şöyle yapalım buradan.
Maalesef yanlış seçim yaptığımız için böyle saçma bir işlem oldu. Siz yaparken dikkat edin. Ben yine de şuraya getirdim. Bu sefer burası yanlış oldu. Hepsini seçelim şöyle. Şuradan şuraya hatalı olanları aldık. Ve Move tuşuyla yukarı doğru taşıyorum. Hepsini hemen hemen aynı olacak şekilde. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi buralarda tabi oynadı. Şu alt kısım. Bunları da değiştirebilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz aynı işlemi. Geldim. Line'a. Yukarı ok tuşuna bastım. Kilitlendi. 50 dedim. Aynı soldaki gibi. Buradan buraya kilitledim. Seçtim profili. Şuradan daire aracını buraya getiriyorum. Ve Follow Me aracına basıyorum. Ters yüzeyleri sağdan sola seçip reverse'e face diyorum. Bu tarafa da korkuluk atmış olursunuz. Şu hatalar dediğim gibi seçimden kaynaklı hatalar arkadaşlar. Seçerken düzgün basamakları üst üste seçin. Yan yana seçtiğim için böyle bir hata meydana geldi. Bu dersim bu kadar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.